Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç bildiğiniz üzere spor yapmayı çok sever ve her zaman da bunu belirtir. Diyetisyene gittiğini söylemişti. Nedeni ise yeni bir projede olacağı için sıkı bir halde çalışıyordu. Diyetisyene gitmiş, zayıflamaya çalıştığını, spor yaptığını e, ve yemeklerini sağlıklı beslemesi, e, beslemeye çalıştığını söylemişti. Daha da koşu yaparken yağmur yağmaya başlamış. Erkan Meriç de burada bu samimi e, doğada olan e, görüntülerini paylaşmış ve bu görüntüler eski görüntüler, bunu da belirtmek isterim. Biz de hemen Erkan Meriç'in bu dağda olan görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz.